Suraj, saatin on olmasına on dakika var. Sen demiştin ki bu saatte annemin gelmesi mümkün görünmüyor. Suraj, annem geldi.
Abi siparişleri dağıttım. Motosikletin anahtarı.
Tamam.
Suraj, saatin on olmasına beş dakika var. Annem hala gelmedi. Annem gelmezse biz nasıl eve geri döneceğiz peki?
Dört dakika daha var. Gerçekten de her an her şey olabilir.
Buraya koymuştum. Sonuçları verme bahanesiyle Sandiya geline bir bakıp geleyim. Ben buna inanmıyorum.
Bayramlar geliyor. Eğer beni burada görürse her şeyi anlatır. Bu saatte. Annem bu saatte burada ama annemin elinde Sandiya'nın sınav sonuçları var. Evde umrumda değil diyor ama sonunda benim istediğim oluyor. Hadi Mina, kayınvalide gelin savaşı izleyelim. Aa, neyse, bir gören olur. Ben eve döneyim. Hem zaten film başlamak üzeredir. Ben hikayeyi annemden sonra dinlerim. Harika oldu. Annem kendisi gitti. Artık Sandiya'nın fotoğrafını çekmeme gerek yok. Annem kendi görecek. Harika.
Biz bugün bir karar verdik anne. Sandiya ile ben evi terk edip gideceğiz anne.
Evden gitmeye sen karar verdin. Eve dönme kararını da sen vereceksin.
Benden bir şey bekleme oğlum. on beş günü geçtim. on beş yıl bile olsa oğlum, sana geri dön demeyeceğim. Hayır. Nasıl içeri girebilirim ki? Hayır, hayır. İçeri giremem, hayır. Ne olursa olsun. Hayır. Ben ne yapıyorum böyle?
Anne. <laughs> Anne. Sen, sen bizim eve gelmişsin. <laughs> Anne. <laughs> Anne, buna inanamıyorum. Sen bizim eve geldin. Sen evimize gelerek, adımını atarak bizim için dua ettin. Sana çok teşekkür ederim anneciğim. Oğlunun inancını boşa çıkarmadın. O dün söylemişti. Annem eve gelecek demişti. Evet, inancında haklı çıktı. İnancın haklı çıktı Suraj. Bak, on olmadan önce annem evimize geldi. Bugün içimdeki bütün sıkıntılar kayboldu anne. Artık, artık ben gerçekten inanıyorum Suraj. Biz on beş günden önce ailemizle beraber olacağız. Annem bizi götürmeye gelmiş.
Hiçbir şeyi yanlış anlamana gerek yok gelin. Sana önemli bir eşyanı verecektim ben. O yüzden gelmem gerekti. Yoksa asla, asla gelmezdim. Bunlar sınav sonuçların. Çavi vermeyi unutmuş. Al. Emanetini getirdim.
Anne. Suraç, bu sonuçları annem başkasıyla da gönderebilirdi. Ama kendi vermeye geldi. Yani şimdi bu önemli bir işaret. Bir evladın inancı boşa çıkmasın diye. Ben çok mutluyum Suraç. Sadece birkaç gün kaldı. Sonra ailemizle olacağız. Annem bizi almaya gelecek. Değil mi?
Evet Sandiya. Umarım öyle olur. Ah. Hey! Sen ne, ne yapıyorsun Sandiya?
<laughs> Suraç, sevinçten yerimde duramıyorum. Annem evimize geldi. <laughs> Gerçekten ben ben çok mutluyum Suraç, hem de çok.
Evet Sandiya. on üç gün sonra ailemizin yanında olacağız. Birlikte yaşamanın keyfini çıkartacağız. Üstelik annemle babamın dualarıyla.
Çok haklısın Suraj. Aile insana büyük güç veriyor. Yakında kavuşacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.